Tıklayın, haberiniz olsun.
Peki abi, cebinde ne kadar para var şu anda?
Çıkarayım mı?
Ya yılın bombası şu anda canlı yayında. Allah aşkına var mı? Yani cebinde parayla dolaşıyor. Ali Ağaoğlu cebinde ne kadar parayla geziyor? Hadi bakalım. Kimler? Aha. Abi ne yaptın? Ezdin öyle ya. <laughs> Oy. Ya ben dedim ki genelde çünkü...
Yani Sabancı'dan demek ki farkım var.
Ha, yani cüzdan taşıyor musun abi?
Taşımazlar.
Yanlışlıkla düşürebilirsin. Sorun yok orada. Sorun yok. Biz sana ulaştırırız sonra. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi yaklaşık orada bir teklik falan gördüm ben. 50'lerin arasında eurolar gizlenmemiş. Hakikaten cüzdan taş... Hay maşallah. Ya benim gördüğümü görmek ister misiniz? Abi peki soruları da biz ona göre soralım. Sormamı istediğim bir soru var mı Ali abi?
Yok.
<laughs>
Yani RTÜK'ten korkmuyorsan istediğini sorabilirsin yani tamam.
Ya canım abimsin, sağ olasın ya.
Tıklayın, haberiniz olsun.